Arkadaşlar oyunu bitirdim. Bu arada özür dilerim. PUBG kanalı dedim. Roblox kanalı arkadaşlar. Roblox'ta şu obby'yi bitirdim. 99 yerle. Ve şu kız inşallah beni atmaz. Size gösteriyorum şu anda. Bakın. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? O kız düştü. Lan kız düştü. <laughs> Oyunu bitirirken kız düştü. Bitirdim bu arada. Aldım bunları. Arkadaşlar bakın, bu bir wins istiyor. Aldım. Bu 3 wins. Bu 5 wins. Bu da 10 wins. Tamam, bitirdim abi. Şimdi açacağım kendimi arkadaşlar. Hazır mısınız? Atıyorum kendime. Abi atıyorum. Haydi. 1, 2, 3 attım. Çok iyiydi. Bu kadar da arkadaşlar. Görüşürüz.